Emekçinin bayramı mı? Neyi kutluyoruz biz?
Şu anda hiçbir şeyi kutlayamıyoruz.
Veya kutlamaya değecek, yani kutlama dediğim böyle şeydir hani. E, şen, evet yani burada pek şen şakrak bir ortam, ortam yok.
Şen şakrak. Sadece işte <clears throat>
Neyi kutluyoruz biz bir Mayıs'ta?
ay şey ya, e, hemen ortada dediğin gibi kutlanacak bir şey yok da en azından yılda bir kere olsun. Ha böyle bir sınıf varmış, böyle ezilenler, şunu yapanlar, bunu yapanlar, emeğiyle para kazanmaya çalışanlar, o başka bir şey değil. bir Mayıs'ın yani e, son on senede inanılmaz derecede zaten itibarsızlaştırıldı.
Niye?
E nedeni şu, bir Mayıs'ın temsili yeri Taksim Meydanı. Taksim Meydanı o seksenden önce o korkunç provokasyonla işte insanların öldürülmesi şey yapılma. O gün bugündür o hezeyan, o travma, o korku hala devam ediyor ve bir e, Taksim Meydanı bir Mayıs kutlamalarına açılmıyor. Yani devlet o kadar şey mi, aciz mi değil de. Onun da tabii bir takım sebeplerle e bugün gene akşam haberlerde seyredersin, işte bir grup insan Taksim'e çıkmak isteyecek. Onları engelli, engelleyen polisler, inşallah biber gazları bilmem şunlar bunlar olmaz. Ya, e, bin yedi yüz seksen dokuz işte Fransız ihtilalinden sonra insanlar bu sınıftan, yani işçi sınıfından hep korkuyorlar. Aslında bir Mayıs bir tek işçi bayramı değil.
Hı.
Köylünün, emekçinin,
Yani alın teriyle
alın terinin şeyi anlamı şu. <clears throat> Ekonomik olarak, e, tabii ekonomik olarak, ekonomiye bağlı olarak, sosyal olarak, kültürel olarak, bu insanlar e, ne sosyal olarak e, aktivite ya da şeylere katılabiliyor, ne de ekonomik olarak düşündüklerini, istediklerini yapabiliyorlar.
Hı.
Yalnız işte bu ta şeyden, e, ben bunu ta şeyden getirtir, getiririm. E, Helenistik dönem, antik dönem, daha sonraki dönemde Yunan'da müthiş bir, Yunan şeyinde, toplumunda müthiş bir köle düzeni var. Öyle ki e, He, Helenik dedikleri, Hellen dedikleri, yani kendi soyundan olanları e, bırak tarım yapmayı bile şey, zul kabul ederler. Aşağı bir iş kabul ederler. Onlar hep e, felsefe yapan, işte e, siyaset yapan, işte toplumun e, üst kesiminde olan insanlar. Geri kalan diğer tüm şeyleri köleler yapar. Köle sınıfı korkunçtur. Şimdi şeyde bazı insanlar da İslamiyet'te işte kölelik Şimdi İslamiyet'e geldiğinde orada çok kısa bir girip çıkalım.
Hı hı.
İslamiyet'e geldiğinde e, Arap coğrafyasında da kölelik o kadar yaygın ki.
E, o işleri birilerinin yapması gerekiyor.
Hı?
O işlerin bir o işleri birilerinin yapması gerekiyor.
Şimdi o işleri bugün kendin de yapıyorsun. Aslında o değil, o sınıf kast yani öyle bir olmuş ki e, oturmuş, oturmuş. E, kimsenin o sınıfı e, bozması, yıkması, ona onlara özgürlüklerini vermesi falan böyle bir düşünce yok.
Hı hı.
Kur'an gelmeye başladığında e, Yüce Allah bunu istemiyor ama bir anda da topluma bunu enjekte edebilmek mümkün değil. Bu nedenle pek çok ayette köle azat etmekten, köle azat etmekten bahsedilir. E, dostlara da böyle bir bilgi. <clears throat> Şimdi bir Mayıs'ta neyi kutlayacağız? Aslında hiçbir şeyi kutlamayacağız. E, gene bizim gibi veteran komünistler ya da sosyalistler bir şeyler söyleyecekler, bir şeyler anlatacaklar. Bugün işte televizyonun birkaç kanalında bu yönde konuşmalar olacak. Ama hakim <clears throat> ya da egemen olan güç, ki bu sermaye gücü, sermayeyi elinde tutan ve kendilerine elit diyen kesim bu sistemi mümkün olduğunca devam ettirmek isteyecekler. Çünkü e, bugün Instagram'da e, Konuşmak Lazım şeyinde bir yazı yayınladık Karl Marx'ın. E, gerçekten de e, bugün daha da şey, e, daha da vahşi aslında. İnsanlar,
Sadece insanların e, bileklerinde, ayak bileklerinde prangalar yok herhalde. No- normalde köle, köle. Yani e, onda kölelikte değişen bir şey yok ki. Modern kölelik bu.
ay şimdi ayaklarında pranga yok. O çok e, kötü olurdu. O bir isyan sebebi olurdu. İnsan hakları denilen o tuhaf şeye aykırı olurdu.
Hı hı.
Ama cebindeki kredi kartların, e, nüfus cüzdanındaki ya da ehliyetindeki o çipin ya da aklına gelebilecek tüm sosyal mecralardaki e, bilgilerin, kayıtların seni prangasız çok daha fazla köle yapıyor. Şimdi <clears throat> şöyle düşün hemen, e, orada e, Marx orta sınıftan da bahseder, mülkiyet sahibi orta sınıftan da bahseder. Evet, orada çok e, haklı tespit müthiş Marx'ın. Şimdi işçi diyorsun, birazcık işte bir imkan bir şey olduğunda orta sınıfa çıkıp da işte evini, arabasını, şuyunu buyunu aldığında bu sefer daha fazlasını, daha fazlasını, yani daha fazla kapital ve sermaye, biraz e, Marx'ın terminolojisinden konuşalım.
Daha fazla kapital, daha fazla sermaye e, ve daha fazlası. Bu daha fazlası bu sefer yepyeni burjuva sınıfı ya da burjuvaya yakın sınıf oluşturuyor.
Yani ne kadar paran varsa o kadar burjuva mısın? Malın mülkün varsa.
Burjuvanın karşılığı o.
Hı hı.
Şimdi e, şurada şunu ayırmak gerek. Fransızların bahsettiği, Fransız kökenli bir kelimedir burjuva. Fransızların bahsettiği burjuva ile bugünkü Türkiye'de ben burjuvayım diyenler taban tabana zıttır. Bugün Türkiye'de birkaç büyük aile vardır. Koçlar, Sabancılar. Onlar evet gerçek burjuvadır. Burjuvanın bir tarafı korkunç bir kültürdür.
Sosyete.
Sosyete de aynı şeye, aynı şeyi karşılar. Bunların ekonomik olarak çok büyük servetleri vardır ama bu insanların eğitilmişlikleri, üst benlikleri ya da kültürleri gerçekten de o burjuva ve sosyeteye yapışan şeydir.
Hı hı.
Mesela bakarsın bugün Eczacıbaşı grubu, ben yıllarca çalıştım. Korkunç bir ailedir, korkunç sevdiğim bir ailedir. Eczacıbaşı bakarsın işte İ K V'yi yapar, festivaller yapar. Koç grubu aynıdır, Sabancı grubu aynıdır. Sosyal şeyleri çok fazladır.
Hı hı.
Ha bu şeyi, e, e, tabii bunun tam karşılığı kapitalizmi ya da e, dedikleri bu çılgınlık, neoliberalizmi destekler bir fikir midir? Asla değildir. Bu tüm dinlerin de, burada tüm dinlerin de tamamen temeline aykırıdır. Çünkü Tevrat olsun, İncil olsun, Kur'an olsun pek çok ayetlerinde paylaşmayı, hakça, eşitçe paylaşmayı, emeği, saygıyı, sevgiyi bunları ister. Şimdi dinin bir tarafına şey Yüce Allah sorar ya, ya siz bu kitabın bir kısmını okuyup bir kısmını okumuyor musunuz? Evet, bir kısmını okumuyoruz.
O zaman, o zaman o zaman e, di- dinlerde ama Kur'an'da daha o zaman dinlerde ama Kur'an'da biraz daha fazla.
Bunları okumuyoruz. Hemen sesini ben bile duymuyorum ya.
Yani dinlerde der Tevrat'ta, İncil'de ama Kur'an'da biraz daha fazla. Sanki komünist mi?
Hiç çekinme. En azından dinlerin hepsi sosyalist.
Çünkü şöyle bir şey şöyle bir şey var.
Hiç çekinme, söyle, komünist tabii.
Sanki Allah'a inanan ve dindar olan bir insan komünist olamazmış gibi bir bir şey var.
Tam tersi.
Hani işçi bayramını kutladığında böyle hani bir şey o falan gibi bir durum var da o yüzden sordum yani.
Tam tersi. Bak şey yapalım, örnekleyelim yani afaki kalmasın. İncil'den örnek verelim, sonra Kur'an'dan örnek verelim. <clears throat> İncil'de İsa peygamberimize bir birisi gelir, der ki, şeydir bu Matta'da da vardır, Luka, Yuhanna hepsinde yani ortak ayettir bu. Ee, Kur'an'da da şey olduğu için e, evet e, bu da işte Allah'ın emri. Gelir der ki ey İsa der, ben der cennete gitmek istiyorum.
Hazreti İsa Peygamberimiz der ki, e sen der cennete nasıl gideceğini bilmiyor musun der. İşte zina etmeyeceksin, on emri sayar orada.
O on.
İşte hırsızlık yapmayacaksın, adam öldürmeyeceksin. Bittikten sonra der ki, İsa, e, ey İsa der, ben bunları zaten yapıyorum. Ben daha nasıl giderim diye sorar Hazreti İsa'ya. Ee, İsa Peygamberimiz der ki, dahasını istiyorsan neyin var neyin yok sat, fakirlere dağıt, gel ve bana katıl. Bunun üzerine e, bunu soran adam suratını bir miktar ekşitir ve çıkar. İsa Peygamberimiz döner havarilere der ki, bak der, bu adamın çok malı vardı. Dediğimi yapamadı. Ve şu ayet Kur'an'da da üç aşağı beş yukarı birebirdir. Yemin olsun ki der Hazreti İsa, devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin cennete girmesinden daha kolaydır. Şimdi ben zaten hep şaşırırım, yani hayret ederim bu e, Hristiyanlar İncil'in neresini okuyorlar? Ya da Müslümanım diyenler Kur'an'ın neresini okuyorlar? Bu e, kitapların hiçbirisi özel sermayeye bırak teşvik etmeyi reddeden, Tevrat da aynıdır. Peki e, ben dindarım dedi. Aa, şeyi sorgulasınlar Hristiyanlar oturup da Vatikan'ı sorgulasınlar. O meşhur papazlarını sorgulasınlar.
E biz de diyanetimizi sorgulayalım.
E, ona geleceğim. E sen gel hadi.
E yok yani o lüks arabalar.
Bizde Diyanet makamı denilen o makam neden var? O şan, şöhret, şu bu.
Tabii.
Bir taraftan da insanlar, yani bugün bir Mayıs ameleler, bizler eziliyoruz ya. Ben emekliyim. üç bin üç yüz lira maaş alıyorum. üç bin üç yüz lira. Bir kilo et iki yüz lira.
Kira.
Kirayı söyleme. Hadi tamam. Kirayı söyleme.
Hepsini o götürüyor zaten.
Biz eski kiracıyız.
Yani sonuçta e, İslam dini de e, tüm dinlerde komünist.
Tüm dinler. Tüm dinler. Tüm dinler. Tüm dinler. Tüm dinler.
Komünist.
Emel oradan bak, eğer şeye geleceksek, <clears throat> inanca geleceksek şu var. Yüce Allah'ın en büyük vasfı, vasfı adaleti. Adaletin temeli eşitliktir. E buradan başka bir şey çıkar mı? E yani ey insanlar eşit olalım dediğinde hangi anlamda eşit olacağız? Kaşımızla gözümüzle eşit olmayacağız. Bunlar farklı zaten yaratılış itibariyle.
O kast sistemi de hiçbir zaman bozulmayacak.
Emel niye bozulsun? Niye bozulsun?
Çünkü bozulması demek oluşturulmak istenen, e, Metaverse'ü de bir gün sen anlatırsın. Daha da daha da azgınlaşıyor, daha da tuğyanlaşıyor. Daha da tuğyan, daha bunlar iyi günlerimiz. E, gitmiş o Elon Musk Twitter'ı satın almış, derdi neyse. Bir hazırlık var, korkunç bir hazırlık var. Ve bu hazırlıkta eğer evangelizm gibi bir fikre yönelikse ilk düşünülen şey bu az gelirli ya da e, az kültürlü onlar için insanların yaşama haklarının alınması. Evangelizmin temeli de bu. Şimdi nüfusu azaltmak hedef. Ee, işte dünya nüfusunun çok olduğu düşünülüyor. Kaynakların yakın bir gelecekte yeterli olmayacağı düşünülüyor. Şimdi bu sınıfı kaldırıp geriye hangi sınıf kalacak? Hedef bu. Düşünülen ya da bu. Ee, bunlar benim şeyim, paranoyalarım falan değil. Ee, o pek çok hocayı seyrediyoruz. Onların tahminleri, onların düşünceleri. Şimdi mesela burada şunu söylemek isterim. Ee, kimse e, şunu söylemesin. Gazi Paşa biliyorsun.
Ha, evet, ben onu soracaktım. E, Yani Atatürk neden komünizmi ge- ge- getirmemiş Türkiye'ye?
Şimdi orada şeyi e, sevgili Sinan Meydan'ın o Atatürk ile Allah arasındaki o muhteşem eseri okuduğunda e, Atatürk müthiş bir sentez yapıyor.
Hı hı, hı hı,
Çanakkale Savaşı, işte ondan sonraki e, İngilizlerin e, İstanbul'u işgali, işte Yunanlıların, işte Fransızların güneyde işgalinden sonra Kurtuluş Savaşı için on dokuz Mayıs'ta hep kutlarız. Gerçekten çok çok daha coşkun kutlanılması gereken bir gün on dokuz Mayıs. Bandırma'yla Samsun'a çıkıyor. Bandırma gemisiyle Samsun'a çıkıyor. Oradan başlayıp Erzurum'da biten kongreler, toplantılar, görüşmeler, e, hangi köye, hangi ilçeye, hangi şehre gitse ilk olarak din adamlarını, o çünkü Anadolu'da yoğun bir şekilde din adamlarının tahakkümü var insanlar üzerinde.
hı hı, hı hı.
Din adamlarının yardımını talep ediyor. Mesela aklında saltanatı kaldırmak kesin olarak var ama her gittiği yerde biz saltanatın devamı için bunu yapmalıyız gibi kocaman bir yalanı da söylüyor Atatürk hiç çekinmeden. Şimdi e, uzatmayalım, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra e, din adamları Atatürk'ün her konuşmasında, her konferansında Atatürk'e, Gazi Paşa'ya, Gazi Paşa'ya destek vermiştir. Halk e, korkunç derecede inançlı ve zaten bu inançla e, şehadete koşmuşlardır. Yani e, Atatürk ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum derken o insanların şehadet duygusuyla ölüme gideceklerini çok iyi biliyor. Müthiş bir stratejist ve müthiş bir insan. <clears throat> Daha sonra Kurtuluş Savaşı'ndan sonra e, Orbay e, işte bu arada Rusya'dan çok büyük yardımlar alınmıştır, maddi yardımlar ve Rusya şu, şu sözle verilmiştir. Biz Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirirsek komünist sisteme geçeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Rusya bir taraftan baskı yapıyor. Hadi komünizmi ilan edin, komünizmi ilan edin.
Hı hı.
Yalnız orada temel bir şey var. Komünizm dini reddediyor.
İşte ben biraz önce onu anlattım. Neden dini reddediyor komünizm?
Komünizmin öyle bir şeyi var. Yani Marx'tan gelen öyle bir geleneği var.
Anladım.
Ee, anlamlı mıdır dersen benim için anlamsızdır.
Tamam.
Bugün işte Rusya tekrar kiliselerini açtı falan falan.
Hı hı.
Ama Anadolu coğrafyasına dini yasaklayabilmek ya da komünizmi getirebilmek imkansız.
Hı hı.
Orbay der ki paşam ne yapacağız der. Komünizmi mi ilan edeceğiz der. Ee, Gazi Paşa der ki asla der Orbay der. O zaman der hiç değilse sosyalizmi getirelim der. Ve paşa şu muhteşem sözü yapar. Orbay der ben komünizmden, sosyalizmden anlamam. Ben vatandan anlarım. Ben milletten anlarım. Bak burası çok önemli. Ben milliyetçilikten anlarım. C H P'nin bir oku milliyetçiliktir.
Hı hı.
Keşke onu hiç bırakmasalardı. Çünkü milliyetçilik, Gazi Paşa'nın anladığı milliyetçilik kafatasçılık asla değil.
Hı hı.
Asla değil. Onun bahsettiği milliyetçilik bugün kaybettiğimiz, her anlamda kaybettiğimiz birbirimize olan sevgimiz. Yani aynı coğrafyada yaşayan insanlar birbirimizi sevmiyoruz.
Hı hı.
Öyle bir ayırdık ki işte herkes bağışlasın, Kürt, ben işte Karadenizliyim, Lazım, Laz, Çerkez. Bölüştürdükçe bölüştürdüğümüz, Paşa'nın bahsettiği milliyetçilik oydu. Bizim hamurumuz aynı, bunu dağıtmayın. Çünkü dağıttığımız takdirde yok olacağız.
Evet.
Buna herkes emin olsun.
Evet.
Yani e, bu cumhuriyet yeniden bir Gazi Paşa, yeniden bir kurtuluş mücadelesi veremez. Bu mümkün değil. Kaybedilmiş bir şey mi var? Hayır, kaybedilmiş bir şey yok. Genlerimizde bizim bu var. Biz ne kadar da olsa komşumuza ne kadar da kızgın olsak, başına bir şey gelecek olsa ilk koşan gene biziz. Bizim öyle bir yapımız var. O nedenle Gazi Paşa şunu söylemiştir. Türk milletine en uygun yönetim şekli cumhuriyettir.
Evet.
Ama bu cumhuriyet değil.
Değil. Evet.
Sor bakalım.
E, Yok yani bir Mayıs işte neyi kutluyoruz demiştim ben.
Bugün bir Mayıs be.
Neyi
Bugün bir Mayıs olarak e, ya bir şeyi kutlayamayız. Hemen nasıl kutlarsın? İnsanlar Geçinemiyor ya.
Evet.
E, yani e, geçinmeyi bir tarafa bırak, yaşamını sürdürmekte güçlük çekiyor. Hadi birazcık şey yapalım. E, yarın bayram. Biz e, Çandarlı'da kitap evi işletiyoruz.
Hı hı.
Bayramda e, bir şeyler yaparız. Hani pandemiden çıktık, sıkıntıdan çıktık. Hep sıkıntı.
Evet.
Esnafın hepsi sıkıntıda. E, ya gelen giden yok.
Evet.
Onun da nedeni gelemiyor insanlar. Şimdi insanlar gelemeyince esnaf olarak bizler ne yapacağız? Başımızda elli bin tane sıkıntı var. Ee, şey yapmayalım, insanları e, karamsar e, karamsar bir şeye sokmayalım ama e, toparlayayım mı?
Evet.
Yeterli mi?
Hı hı.
Tamam. Ben şöyle bitirmek istiyorum. Ee, insanın olduğu yerde, yaşamın olduğu yerde, nefes her alışverişte birileri dikkat etmiyorsa bile ne olur eşitliğe, ne olur adalete dikkat edelim.
Birey, evet, bireysel olarak.
Adaleti ve eşitliği sen söyle hadi bakalım.
Hı hı. Bireysel olarak dikkat edelim.
Bravo. Adaleti önce birey olarak şu yüreğimize bir indirelim. Yani sokaktaki fakire ya da belediyenin işçisine ya da e, kimse sokak hayvanlarına, bravo, doğaya, stoaya gitmeden gene olmadı yani.
Sokak hayvanlarına, doğa, doğaya, her şeye, her şeye bir saygımız olsun, değil mi?
Çevreye, çevreye.
Her ya insanlığımızı yitirdik.
Ya e, şey var, e, onu bir gün bir konuşalım seninle hemen. İnsan nedir diye bir dost bir göndermiş ya, işte Platon, Aristo, işte şu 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 insanı tanımlamış. Bir de e, ruhani olarak ya da dinsel olarak insanı paylaşmış. Ya hakikaten oturalım bir gün konuşalım. Ya insan ne? Köpeğe tekme atan mı? Pervasızca maden çıkaracağım diye ormanları yok eden mi? Pervasızca hiçbir güvenlik almadan hadi Soma'yı da kutlu, e, hatırlamış olalım. Yüzlerce işçinin ölmesine sebep verenler mi? Ya neyi anlatalım? İnsan ne? Buna, bunu tüm dostlara soruyorum. Yazarlarsa, e, kendileri için yazarlarsa o sayfada hadi gelin şunu yapalım ya, şu soruya cevap verelim. İnsan ne?
Evet.
Ben e, tekrar bir Mayıs e, benim için işçi bayramı falan değildir. E, amele bayramıdır. Amele de emekçi demektir. Arapçadan gelen bir kavramdır. Her anlamda emekçidir. Amele tüm köylüyü kapsar. Köylüyü hep unutuyoruz. Çünkü bırakmadık, köylü de bırakmadık. Amele e, büyük şehirlerin varoşlarında yaşayan o garibanları kapsar, kapıcıları kapsar. Amele Maalesef bu yüzyılda bizim gibi emeklileri kapsar, memurları kapsar, amele evine, çocuğuna istediğini götüremeyen herkesi kapsar. Ben tüm bu durumda hepsini,
Amele kirasını ödeyemeyeni kapsar. Elektrik faturasını ödeyemediği için elektrikleri kesilenleri kapsar.
ha şov amaçlı değil ama gerçekten ödeyemeyenleri
Pazarda artıkları toplayanları kapsar.
kapsar.
Evet.
Ee, şu, şu anda şunu söyleyeyim. Yani bu bayram aslında, bak bu bayram aslında toplumun yüzde yetmişinin, ki toplumun yüzde yetmişi artık ameledir. Onların bayramıdır. Ben canı gönülden tüm amelelere önce sabır, sonra da <laughs> bir Mayıs'ları kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Siz bitirin hanımefendi. Klasik bitirişimizi yapmadık henüz. <laughs>
Bütün dostlara selam, sevgi, saygı.
Tüm dostlara selam, sevgi, saygı. Bayramlarını Emel ve ben içten kutluyoruz. Ve yolları düşerse Çandarlı'ya, Çandarlı Kitap Evi'ne bekliyoruz.
Teşekkürler.